Arkadaşlar bugün sizlerle Robux Escape oynuyoruz. Merhabalar. Karakterim bu şekilde çok tatlış oldu. Ee, Robux veren diye oyun e, duydum ben arkadaşlar. Şurada bir tane Robux adam var. Money adam. Ama arkadaşlar vermiyor. Çünkü ben bu oyunu bir kere daha denedim ama vermiyor. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Buraya Robux yazmışlar arkadaşlar. Ee, bence bu oyunu canınız sıkılırsa şey yapın. Oynayın yani. Çünkü Robux vermiyor yani. Hemen buradan şimdi çıkacağım. O. Belim sanki çıkmış gibi gözüküyor arkadaşlar yine. Hemen buradan kayıyorum. Oo. Allah gidiyor. Gidiyor. Uçuyoruz arkadaşlar. Allah. Lan takla attık oğlum da. Şu anda çok garip bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Zaten benim bazen çektiğim videolar birazcık garip oluyor. Neyse boş konuşmaya gerek yok. Hemen geçelim buralara. İnşallah ölmeden geçebiliriz. <laughs> Duvara takıldım daha demin. Ay çok korktum. Hemen ilerle ilerle. Evet. Yavaş yavaş. Zıpla zıpla. Çok zor arkadaşlar. Burayı da atladık. Burada arkadaşlar taktik uygulayacağız. Taktik taktik. Hemen buradan geçelim. Buralara bakalım bir. Burası değil. Burası da değil. Burası da değil. Sonuncusudur o zaman. Evet, sonuncu. Bakıyoruz tekrardan. Bura mı değil. Bura mı değil. Evet, bura. Yes be. Arkadaşlar burayı bu şekilde labirent kurmuşlar. Biz burayı böyle küçültüp geçiyoruz arkadaşlar. Şurada biri daha var. Yolları karıştırmış yine. Lay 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 lay. İlerliyoruz. Evet, geldim şu anda arkadaşlar. Evet. Hemen buralardan kırmızılar değmeden geçmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Ay çok korkuyorum. Ay. Şimdi paralara geldik. Bir tane şarkı bastıralım. Para para para. Para para para. Burada değişik toplar var. Bunların üstünden şimdi atlayarak, zıplayarak, hoplayarak geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Buradan hemen bekliyorum birazcık. Ay, ay geçtim geçtim geçtim. Of. Vallahi rahatladım arkadaşlar, geçtik ya.
Şimdi hemen burayı da geçiyoruz. Şurada arkadaşlar bitişi görüyorum. Arkamızdan birisi daha geliyor. Hemen buradan kayacağız şimdi arkadaşlar. Kayamıyoruz <laughs> yani. Allah kafamı vurdum. Arkadaşlar disko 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 disko. Ya sırttan nefret ediyorum ama bu çok güzel. Oy, şu gökçana bayılıyorum. Disko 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 disko. Bay bay arkadaşlar.